Ne kadardır buradasınız hocam?
Abi nereden baksan 1,5 saati geçti.
1,5 saattir sıradasınız.
Aynen, aynı burada duruyoruz 1,5 saat. Fazlası vardır, eksiği yoktur yani, öyle diyeyim sana.
Eyvallah.
Duyuyor. Bir öndekine soralım ne kadardır bekliyor.
Ne kadardır buradasın? Kaç saat? Eyvallah. Her taraf taksi dolu ya. Eyvallah. Kolay gelsin.
Hadi hayırlı işler, kolay gelsin.
Ya sizin tarafınızda bir korku oluyor mu? Öksüren, aksırandı.
Vallahi bu aralar hiç öksüren aksıran denk gelmedi ama vallahi burada şeylerimiz var.
Denk geldiği zaman
Gel bindiği zaman senin elinde eldiven olduğu için kolonyamız, dezenfekte, selpak, ıslak mendil her şey veriyor.
bunları müşteriye tutuyoruz değil mi?
Tabii tabii. Hemen bir şey oldu tık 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 devam. Abi yapacak bir şey yok. Mecbur çıkıyoruz dışarıya. Herkes evine ekmek götürecek. Şimdi ama bir şey söyleyeceğim. Bu yaşta 60-65 yaş üzerinde sokağa çıkarmıyor. Atıyorum benim annem babam var evde 60-65 yaşında. E ben sokaktayım. Eve gideceğim. Bu nasıl olacak? Ben kaparsam onlara bulaştıracağım. Ne fark etti ki dışarı çıkmamaları? Herhalde birkaç gün içerisinde sokağa çıkma yasağı uygulanacak gibi gözüküyor. Başka türlü abi psikolojikmen bari çekeriz arabamızı, yatarız evimizde.
O zaman bunu destekliyorsunuz.
Psikolojik abi şimdi biliyorsun herkes şoför. Evine ekmek götürecek. Arabanın sahibi para bekliyor. Herkes zor durumda. Bir an önce inşallah atlatacağız el birliğiyle. Ama kurallara uyarsak tabii. Pazar günü çıktınız mı dışarıya? Abi Belgrad Ormanı, bu sahil tıklım tıklım. Ya bir araya kalabalık gelmeyin diyor. En son memurlar geldi. Lütfen dağılın, evlerinize gidin diye herkesi gönderdi. İnsanlar oyun zannediyorlar galiba.
Sizi nasıl etkiledi abi bu iş?
Abi vallahi bizi nasıl etkiledi? Sokaklarda kimse yok. İnsanlar mecburen evlerinde. Mecbur kalmadıkları sürece zaten araçlara binmiyorlar. Marmaray'dan ben Marmaray kullanıyorum. Zeytinburnu'nda koskoca Marmaray'da iki kişi iniyor.
Evet. Peki yani bir yüzdeye vurursak yüzde kaç oranında bir düşme var?
Abi %85, aynı bir diğer arkadaşın söylediği gibi %85 düştü. Bu sefer taksi çok. Taksi çok olunca da müşteri dağılımı yok. Sıfıra düşüyor. Mesela bak biz kaçta yazıldık? Atıyorum saat 1, 2'de yazıldık. Saat kaç? 7'yi 25 geçiyor. Saat 7'yi 25 geçiyor ve önde iki araba var. 3, dördüncü araba. Daha dördüncü arabayım yani.
Ne kadar ciro oldu? Kaç saatte? 6 saatte.
Vallahi bir tane müşteri aldım. 20 lira. O da gitti bir yemek yedim ama. <laughs> O da gitti yani.
Peki evdekiler tedirgin olmuyor mu?
Vallahi bende 3 tane çocuk var. Üçü de okuyor. Üniversiteden bir tanesi geldi. Diğerleri üçü de evde, dışarı çıkmıyorlar. Bakkala ihtiyaç olmadığı sürece dışarı çıktıkları yok, evdeler. Ya onlara şimdi, onlar genç çocuk oldukları için masal gibi geliyor herhalde, hikaye gibi geliyor abi. Bizim gençlerimiz görmüyor musun? Hepsi sokaklarda ya. Pazar günü. Çıkmayın diyorlar. Herkes çıkıyor. Baksana abi şöyle. Tedirgin bir hal var mı? Baksana.